Ben babanla konuştum.
Ee?
Gel kızım usulünce iste dedi bana. Yani olacak şey mi bu ya?
Olacak şey mi bu ya? Issız adam mısın lan sen? Ne sanıyorsa kendini?
Ya bence fazla bekleme. Çocuk şehirli yani. Burada seninle evlenip köyde ne yapacak yani?
Asıl ben onu istemiyorum. Kimse anlamıyor. Vallahi deli olacağım ha.
Ya aslında ben de hazır hissetmiyorum kendimi. Yani daha erken bence.
Ben göstereceğim şimdi sana. Nasıl hazır olunuyormuş. Göstereceğim ben sana. Savaş! Savaş! Çık lan dışarı! Çıksana lan!
Zarife?
Çık konuşacağız! Lan! Çıksana! Çıksana! Çıksana lan! Çıksana! Çık! Çık! Çık!
Kızım ne oluyor? Delirdin mi sen ya?
İn lan aşağı! Delirdim lan! Delirdim, hastaneye kapat beni. Yürü lan, konuşacağız.
Sen yine neye atarlandın ya?
Neye atarlandım? Öyle benim canım sıkıldı, ona atarlandım ben. Mars'ta hayat yok, ona çok fena kafam bozuldu benim. Lan neye sinirleneceğim? Sabahtan beri sinirim geçmedi ki. Ha? Sen ne diyorsun ya? He? Niye benim kafamı meşgul ediyorsun? Niye hep benim kafamdasın? Bu da kafa lan. Sen de bakayım bana. He? Desene ne o havala? Anlat bakayım bana. Ne o istemiyorum ayakla? Hazır değilim ayakla.
Kızım ne havası? Neyden bahsediyorsun sen? Bir sakin ol.
Hazır değil miymişmiş? Ay ben çok hazırım ya. Bayılıyorum ya ben sana.
Gerçekten bayılıyor musun?
He, gerçekten bayılıyorum.
Tamam, tamam. Tamam, bir sakin ol, tamam.
Sen desene bana. Böyle gerçekten söyle ama. Sen köylüyüm diye mi istemiyorsun beni? He? Köylü kızıyım diye mi beni böyle hazır değilim ayaklığa yapıyorsun?
Sen ne saçmalıyorsun Zarife ha? Ne saçmalıyorsun sen ya?
Olmuyor tabii değil mi böyle? Şeyli kızlarla geziyorsun, tozuyorsun değil mi? Öyle rahat rahat. Benle olmuyor tabii. Tabii.
Bir şey söyleyeceğim. Sen nereden uyduruyorsun bunları?
Ya geç bunlar Savaş Efendi, anlatma beni. Hadi ya, hadi ya, hadi ya.
Ya bak kafandan bir şeyler uydurup durma. Bin kere söyledim seni sevdiğimi. Sen benim sevgimden şüphe mi duyuyorsun ya?
Seni çok seviyorum Zarife. Babanla konuşacağım Zarife. Ay çok güzel konuştun ya. Vallahi ne kadar güzel konuştun. Lafa gelince mangalda kül bırakmıyorsun. Zora gelince ben hazır değilim de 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 de. Çok mu korktun lan deli yürek he?
Kızım delirtme beni, delirtme. Sen demedin mi bana hazır değilim diye?
Demedim lan. Dedim mi? Bilmiyorum, demiş olabilirim. Öyle ya da böyle. Öyle bir şey varsa Ben diyeceğim. Sen demeyeceksin. Ben diyeceğim.
Bütün derdin bu mu yani?
He bu. Çarpıtma lan lafı bana. Karıştırma benim kafamı. Saksı değilim lan ben. İstanbul'larda nasıl alıştıysan artık. Öyle burada köy seyirlik oyunla olmuyor değil mi? Hazır değilmiş. Asıl ben hazır değilim lan. Hiç değilim. Hiç.
Tamam. Tamam Zarife. Sen hazır değilsin. Oldu mu? Rahatladın mı? Sen hazır değilsin. Tamam.
Rahatlamadım. Rahatlayamıyorum ya. Hiç rahatlamadım.
Of Zarife of.